Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu böbrek taşı oluşumunu kolaylaştıran faktörler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi böbrek taşına neden olan 30'dan fazla faktör bulunmaktadır. Bunların %90'dan fazlası düzeltilebilir nedenlerdir arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani böbrek taşına neden olan her neyse bunlar düzeltilebiliyor. İşte sağlıklı beslenme, yaşam tarzı önerileri gibi bunlara dikkat edilmesi lazım veya uygun ilaçların kullanımıyla düzeltilemeyen faktörler de var. Onlar da zaten çok az. Ama asıl en önemli sebepleri düzeltilebiliyor. Bu çok çok önemli arkadaşlar. İşte bunları sıralayacak olursak. Fazla tuz tüketilmesi. Bizim normalde önerimiz neydi? Sağlıklı insanlar için de, böbrek hastaları için de tuz kaybettiren nefropati olmadığı sürece, tansiyon çok düşük olmadığı sürece günlük 3 gram tuz tüketilmesini, iyotlu tuz olmasını öneriyoruz. Bir çay kaşığı üstü silme. Bu önemli. Başka? Yani sıfır tuz da zararlı, fazlası da zararlı. Az su içilmesi yine böbrek taşını tetikleyen faktörlerden bir tanesi. Bizim genel önerimiz aksi bir durum olmadığı sürece kışın 1,5 litre civarı, yazın 2-2,5 litre, ilave de yarım litre çay, çorba, diğer sıvılardan alınması. Polikistik böbrek hastalarında yalnız ve taş olanlarda bunu biraz daha fazla, yarım litre daha ilave edilebilir. Genel kurallar bunlar. Yani ortalama 1,5-2 litre idrar oluşumunu sağlayacak kadar su ve sıvı tüketilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu önerilerimizin hepsi aynı zamanda hem taş oluşumunu engelliyor hem de eğer taş varsa yeni taş oluşumunu veya hiç taşı yoksa da taş oluşumunu tamamen engelleyebiliyor. Onun için çok önemli arkadaşlar. Hem taş olanlar bu dediklerimi yapabilir hem de taş hastası olmak istemeyenler bunu yapabilir. Zaten kim ister ki taş hastası olmak istemez. Onun için bunlara uyun. Kabızlık. Yine bu da neden kabızlık olduğu zaman bir sürü oksalat vesaire bunların emilimi bozuluyor, bağırsaklarda mikrobiyota bozuluyor, her şey bozuluyordu. Bir hasta eğer kabızsa ne oluyordu? Böbrek hastalığından kurtulamıyor. Daha da bozuluyordu. Kalp hastalığı vesaire, şeker, şu bu, tansiyon hepsi bozuluyordu. Onun için kabız olmaktan o zaman kabızlık nasıl önleniyordu? Yine yeterli sıvı alımı, egzersiz yapılması, lifli gıda tüketilmesi vesaire. Gerekirse bağırsak hareketlerini artıran işte bizim önerdiğimiz gül çayları vardı, lahana turşuları vardı, ceviz suları vardı vesaire. Rezene şu bu. Onları da yapabilirsiniz. Gerekirse de ilaç kullanılabilir. Obezite. Hem Türkiye'de hem dünyada başımıza belalardan bir tanesi de bu. Bu da yine düzeltilebilir bir faktör arkadaşlar. Genetik olanları var tamam veya düzeltilemeyenleri var. İşte hipotiroidi olur, işte Hashimoto'su olur, Cushing sendromu olur vesaire. Onların da yine tedavileri var ama birçoğunun sebebi hareketsizlik. Küçük bir mesafeye bile arabayla gitme, fast food gıda tüketimi, tuzlu tüketim, yine hepsi iç içe bunların. Günde yarım saat yürüyüş yapılmıyor bu.
%90'ında bizim kendi hasta gruplarımızda da böyle maalesef. Ama eğitim aldıkça bunu artırıyoruz. Günde yarım saat, her günde değil. Haftada 2 kere, 3 kere bile olsa yürüyüş, obezite, başka hipertansiyon. Hipertansiyonun da yine en büyük sebebi sağlıksız yaşam, sağlıksız beslenme, işte tuzlu gıdalar, fast food, hamur işleri vesaire. Yine bakın hepsi düzeltilebilir. Yine birbiriyle bağlantılı. Bunlar da tansiyonu tetikliyor. Sigara en büyük belalardan birisi zaten. Bütün şu anda sırf sigara dünyada arkadaşlar azaltılıp bıraktığınızda hiç üretilmese var ya, kanserlerin %30'dan fazlası azalıyor. Kanser, kalp hastalıklarının yarıya yakını neredeyse. Kalp ve damar hastalıkları çünkü direkt bağlantılı. Periferik arter hastalıkları, beyne inme alması, MI'lar vesaire hepsi. Sırf şu sigara bir pislik diyorum ben buna, bakın pislik. Hatta pislik bile bundan daha değerli. Hiç üretilmemesi lazım. Yeni yetişen neslin sigara dediğimi ne olduğunu bilmemesi gerekiyor. İmkan varsa bunu yapalım ama tabii eğitimle kalp ve beyinde bunu bitireceksiniz arkadaşlar. Şu sigara bütün her şeyin başında geliyor. Böbrek hastalığında da sigara, tansiyonda da sigara, obezitede de sigara, kanserde de sigara. Bu kadar pislik bir şey neden üretiliyor bunu anlamakta gerçekten insan güçlük çekiyor. Yine maddi kaygılar var bakın olayda. Çünkü vergisi almıyor, bilmem ne oluyor. Üretim, oradan alacağım vergi git başka bir yerde. İnsan hayatıyla oynanıyor. Değer mi buna? Evet, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları. Bu da yine taş oluşumunu tetikleyebiliyor. Bunun da tedavileri var. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu varsa sebebi bulunur. Ürolojik bir patoloji var mı yok mu? Gerekirse kültür alınır. Uygun antibiyoterapi verilir. Sıcak soğuk dengesine dikkat edin. İç çamaşırlar uygun pamuklu vesaire giyilmesi lazım. Bel açıkta olmayacak. Bir sürü faktörü var bunun. Toprakta yürümesi var. Ceviz suyu var. İdrardaki enfeksiyon gelişimini önleyecek bir sürü daha önceki videolarımda da anlatmış olduğum hem doğal hem ilaç hem de genel öneriler var. Sıvı alımı yine burada önemli. Susuz kalmayacaksınız. İdrarınız geldiği zaman tutmadan hemen tuvalete gitmeniz gerekiyor gibi bir sürü faktör var. Kabızlıkla da direkt ilgisi var. Hepsi birbiriyle bağlantılı bakın. Birisini düzelttiniz mi öbürü de düzeltiyor. Birisini bozdunuz mu öbürü de bozuluyor. Başka bu probiyotik dediğimiz bu bağırsaklardaki yararlı bakterilerin fazla olmasını sağlayan bazı besin maddelerimiz vardı bizim. Neydi bunlar? Yoğurttur, kefirdir, işte elma sirkesi, işte elma sirkeli zeytinyağlı lahana turşusu bizim önerdiğimiz ama normalde tuzlu. Bizimkisi sadece tadımlık olarak var ve bağırsak mikrobiyotasına faydası vardı. Yine kefir vesaire. Bunlardan da uygun miktarlarda, önerdiğim miktarlarda tüketilebilir. Bu da yine taş oluşumunu azaltıcı özelliği var. Oksalat taşı oluşumunu, kalsiyum taşı oluşumunu azaltıyor. Lifli gıdaların az tüketilmesi. Bu da yine taşa sebep oluyor. O zaman lifli gıdaları fazla tüketeceğiz. Var mesela ıspanak, pırasa, kabak, enginar, brokoli, semizotu, lahana, kereviz, bamya. Bütün bunların hepsinde var ama böbrek hastalarında ne diyorduk bunları tüketirken? Miktarlar, çünkü oksalat açısından da zengin bunlar. Ilık suda tutup suyunu attıktan sonra GFR 60'ın üstündeyse böbrek çalışma oranını gösteren değerimiz o zaman sınırlama olmadan da tüketebiliyor. Yalnız ıspanakta dikkat edilmesi lazım. O gıdaları ileriki videoda anlatacağım.
Yine magnezyum eksikliğinin olmaması gerekiyor. Bu da taş oluşumunu tetikliyor. Magnezyum 2'nin altına düşmemesi lazımdı. Bir de B6 vitamin eksikliği olmaması lazım. Bu vitamin eksikliği de yine böbrek taşını tetikliyor. Aynı zamanda D vitamininin de ne eksik olması ne de fazla olması gerekiyordu. Kalsiyumun da ne düşük ne de fazla olması gerekiyordu. Bunlar da taşı etkileyen faktörlerdi. Bir de C vitamini. Günlük 1 gramdan fazla tüketildiğinde yine böbrek taşı oluşumuna sebep olabiliyor. Bir de yeterli meyve tüketmemek de yine böbrek taşına sebep olabiliyor. Bizim mesela böbrek hastalarına özellikle önerdiğimiz ne vardı? Elma. Elma yine böbrek dostu. İçinde sitrik asit de var bunların. Yine limon, karpuz, ananas. Bunlar belli dozlarda tüketilmesinde fayda var. Yine oksalat içeren bazı sebzeler, meyveler bulunuyor. İşte domates, ıspanak, susam, maydanoz, dereotu, kuru yemiş, pancar gibi gıdaları ölçülü tüketmekte fayda var veya uzak durulması lazım. Oksalat içeriği çok fazla. Bu da hiperoksalüriye sebep olup idrarla oksalat atılımını sağlayıp yine böbrek taşına sebep olabiliyor arkadaşlar. Yine fazla miktarda demli çay içilmesi. Türkiye'de de çok çay tüketiliyor. Hele bizim Erzurum yöresinde, doğuda biz çaycı dur diyene kadar çaya devam ederiz. Karadeniz yöresinde de öyle. Güzel bir içecek. Gerçekten de lezzetli, güzel. İnsanın canı çekiyor ama biz böbrek hastalarına veya diğer hastalarımıza da genel önerimiz ne? 3 veya 4 tane en fazla günde açık olmak şartıyla tabii ki içilebilir ama fazlası özellikle de demli olduğu zaman hem oksalat içeriği fazla, hem kafein var, hem böbrek taşına çarpıntı, taşikardi, ritim bozukluklarına da tetikleyebilir. Onun için günlük 3'ü pek geçmemek lazım bardak olarak. Kahveyi de Türk kahvesi olmak şartıyla haftada 1 veya 2 kere yine tüketebilirsiniz. Zaten alkol ve gazlı içeceği normal hiçbir hastalığı olmayan insanlara bile önermiyorum arkadaşlar. Bunlar da yine fazla tüketimi diyor ama ben hiç tüketilmemesini istiyorum bunların. Yine taş oluşumunu tetikliyor. Özellikle çay ve kahvede de bir özelliği var. Su yerine geçmiyor arkadaşlar. Tam o da büyük oranda su var ama aynı zamanda idrar söktürücü etkisiyle içtiğinizden daha fazlasını atıp vücudu susuz bırakıyor ve taş oluşumunu tetikliyor. Hem susuz bırakıyor, hem oksalat fazla, hem kafein fazla. Dolayısıyla dengeli alınacak bunlar da. Peki başka? Fazla miktarda et ve hayvansal ürün tüketilmesi. Bunlar da bizim miktarlarımız vardı. İşte kilogram başına ne kadar tüketilecek gibi. İşte dana, kuzu, koyun, oğlak eti ben genelde öneriyordum. Böbrek hastalarımız da tüketebilir. Ölçüyü kaçırmamak lazım. GFR değeri 30'un üstünde olanlarda da diğer kümes hayvanları, hindisidir, tavuğudur vesaire, balığıdır tüketilebilir ama onlarda da zararlı maddeler bulunabiliyor. Önerdiğim miktarların dışına çıkmayın arkadaşlar. Tavukta da balıkta da. Bir de kırmızı et özellikle fazla tüketildiği zaman yine oksalat taşına, kalsiyum oksalat taşını tetikleyebiliyor. Onun için miktarların üstüne çıkmamak lazım proteinde de.
Yeterli egzersiz yapılmaması yine böbrek taşını tetikliyor. Çünkü bu bağırsak hareketleri, mikrobiyota biraz önce bahsettim ya, kabızlık, obezite hepsiyle bağlantısı var. Şimdi önerimiz haftada 3-4 kere yarım saat düz yolda yürüme, bisiklet sürme de olabilir, yüzme de olabilir. Bunları yapabilirsiniz. Çok böyle böbreği zorlayacak veya vücudu zorlayacak ağır kaldırma, halter vesaire onları önermiyoruz. Günlük egzersiz videolarımızda bunları çok ayrıntılı olarak anlattık. Yürüyemiyorsunuz, bacaklarınızda sorun var, yerinizden kalkıp kol hareketi yapabilirsiniz, germe egzersizleri yapabilirsiniz. Oturduğunuz yerde de bunları yapabilirsiniz. Dizlerinizde sorun olabiliyor, osteoartroz vesaire, yürüyemiyor, gonartroz var, o zaman oturduğunuz yerde yapın. Kolla bile egzersiz yap. Hatta kolu da tutmuyor, bacak da tutmuyor. Oturduğu kafa hareketleriyle bile yapılabilecek egzersizler var. Oturduğu sandalyede bile yapılabilir. Yani yeter ki siz hareket yapmak isteyin. Yani her türlü çözüm var. Başka fazla tuz tüketilmesi. Bu da yine hem Türkiye'de hem dünyada da başımıza büyük bir bela arkadaşlar. Tuz tüketim oranı çok yüksek bütün dünyada da. Biz ne demiştik? En başta da söylediğim gibi bir çay kaşığını geçmememiz lazım. Evet, bütün şeyleri böylece özetledim. Bunlar ana bir de diğer risk faktörleri var. Bunlar neler arkadaşlar? Sitrik asit içeren meyvelerin az tüketilmesi veya tüketilmemesi. Özellikle böbrek hastalığı için uygun olanları hangisi? Limon ve ananas. Bunlar böbrek dostuydu ve sitrik asit var. Adı üstünde asit ama idrarı alkali yapıyor. Sitrik asit idrarda azaldığı zaman taş oluşumunu tetikliyor hemen. Bunu da bilmekte fayda var. Bir de şekerli gıdalar, bu fruktoz içeren işte yapay tatlandırıcılar, toz şekerler vesaire. Zaten normalde sağlıklı insanlara da biz önermiyoruz. Eğer illa tatlı tüketilecekse ne öneriyordum ben? Süzme, çiçek balı veya petekli bal olabilir. Doğal ortamlarda üretilmiş, içine şeker, dalavere falan yapılmamış olanları olacak. Hatta yapılmış çalışmalarda gösteriyor ki günlük sadece bir tane şeker ilave, bir tane kesme şeker koyduğunuz zaman idrardaki taş oluşum riskini %33'e kadar artırabiliyor. Bir tane kesme şeker düşünün. Bunu 7-8 tane içtiğinizde ne oluyor? Böbrek taşı riski artıyor. Yine şeker hastalığı, metabolik sendrom, gut denen durumlarda da yine bunlar tetiklenebiliyor. Bir de bu şişmanlık, obezite nedeniyle yapılan bu gastrik bypass ameliyatları var. Bu mide ameliyatları oluyor. Bunlarda da yine daha sonra bu bağırsaklardan kalsiyum, su, oksalat emilim dengeleri bozuluyor ve yine kalsiyum oksalat taşı riski olabiliyor. Bu ameliyatlar da riskli. Bunlardan mümkünse uzak durulması lazım. Ama son çare yapılacak bir şey yoksa tabii ki yapılabilir. Bir de bazı ilaçlar vardı. Daha önceki videolarda anlatmıştım. D vitamini, C vitamini, kalsiyum preparatlarının fazla alınması, bu migren ilaçları kullanımı vesaire. O bahsettiğim ilaçları da proton pompa inhibitörü denilen bu mide ilaçları, bunlardan mümkün olduğunca uzak durulması lazım. Çok gerekiyorsa da kısıtlı sürede kullanıp kesmekte fayda var. Yine idrarın asiditesinin yüksek olması. Normalde idrar asiditesi 5,5'un altına düşmemesi lazım. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? İdrarın asiditesini azaltan işte bu sitrik asit vesaire, bu gıdaları artırmamız gerekiyor. Gerekiyorsa da dışarıdan ilaç alırız. Yine hareketsizlik ve yatağa bağımlı olmak da tabii bir risk faktörü.
Ve idrar tutma. İdrar tutulmayacak arkadaşlar. İdrar tutulduğu zaman idrarınız geldi mi hemen uygun bir ortam tabii bulabilirseniz idrarınızı yapmanız lazım. Özellikle kadın hastalarımıza bunu daha önce defalarca söylemiştim kızlara. İşte genelde tabii hijyene dikkat ediyor. Erkeklerin daha kolay tuvalete gitmesi yapması ama kadınlarda bu daha da sıkıntılı olabiliyor. Hele hastane ortamlarında düşünün, sabah bir geliyor, ikindiye kadar durabiliyor. Tuvaletler bin bir çeşit insan giriyor. Hijyene dikkat eden var, etmeyen var vesaire. Tuvalet kağıdı bile birçok hastanede maalesef bulunamıyor. Hemen ona dikkat de havaalanlarında nasıl yapılıyor? Yarım saatte bir imza atılıyor. Böyle olması lazım ama bu maalesef birçok yerde sağlanamıyor. Aslında dikkat edilmek basit bir şey ama çok önemli. Havalandırma sağlanamıyor. Adam giriyor, tuvalet ister istemez yapacak. Büyük abdestini yapıyor, koku şey, o gidiyor mu hemen? Aradan 10 saniye geçti mi diğeri girmek zorunda kalıyor. Muhtemelen birçok hastalık, enfeksiyon hastanelerdeki tuvaletlerden veya toplu halde bulunan yerlerde maalesef bulaşabiliyor. Dikkat etmek lazım. Yani tuvalet temizliği medeniyet göstergesidir. Aynı zamanda taşa da sebep oluyor. İşte dikkat edilmezse tuvalet, siz tuvaleti temiz tutamazsanız hasta tuvaletini yapmıyor. Taşa sebep oluyorsunuz. Bakın görüyor, olay nereden nereye geliyor. Bir taş diyoruz, olayın ucu ta devlet politikalarından sigara içimine bir sürü şeye etkiliyor. Sigara üretimine vesaire. Başka peki bir de düzeltilemeyen faktörler var. Elimizde değil bu. Ne bunlar? Cinsiyet. Erkek olmak. Erkek cinsiyet. Bunlarda daha fazla bu hormonlarla vesaire de alakası var. Bir de genetik yatkınlık. Ailesinde daha önce böbrek taşı olan varsa bunlarda 2,5 kat daha fazla oluyor. Bunu da değiştiremeyiz genetiği. Başka 25 yaşından önce eğer böbrek taşı oluştuysa bunlarda da ilk bir yıl içerisinde yeniden taş oluşma riski %15, takip eden her 10 yılda da %50 artıyor. Yani genç yaşta taş oluştuysa bu da yine altta muhtemelen metabolik olaylar yatabiliyor bunlarda düzeltilemeyen. O da kötü. Bir de polikistik böbrek hastalığı. Bunun da şu anda bir tedavisi yok maalesef arkadaşlar. Sadece tolvaptan denen bir ilaç var. Kısmen küçültebiliyor. Belki ileride bu gen tedavileri vesaire olursa inşallah düzeltilebilir ama şu anda bir tedavisi yok ve bu hastalarımızda kalsiyum oksalat taşına eğilimli oluyor. Yine daha önce taşlara cerrahi müdahale yapıldıysa bunlar da yine ilerleyen dönemde risk altında. Kronik böbrek hastalığı tanısı varsa hastada, diyalize giriyorsa, nakil olduysa vesaire veya diyalize girmiyor, GFR değerleri düşük, bunlar da yine taş oluşumuna aday. Bir de kronik ishal, inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz Crohn, ülseratif kolit gibi hastalıklarda da yine bu bağırsak mikrobiyotası falan bozuluyor. Kabızlık, ishal vesaire. Bunlar da yine kalsiyum oksalat taşı oluşumunu tetikleyebiliyor. Bir de böbrek hastalarında daha sık olmak üzere bu sekonder hiperparatiroid denen bu tiroidin yanında 4 tane küçük küçük böyle odaklar var. Parathormon salgılıyor. Bunların fazla salgılanması, hiperparatiroidi dediğimiz durumlar veya böbreklerde asit olması, renal tubüler asidoz denen bir metabolik durum yine. Bunlarda da yine taş oluşumu oluyor. Bir de sarkoidoz dediğimiz özellikle akciğerleri etkileyen ve kanda D vitamini ve kalsiyum düzeylerini yükseltip yine kalsiyum taşı oluşumuna sebep olabilen durumlar var. Yine ürik asit ve sistin taşları Tekrarlama riski en sık olan taş çeşitleri arkadaşlar. Bunlar varsa bunlarda risk daha fazla oluyor. Ve bir de diğer genetik hastalıklar var. Evet, böylece bütün risk faktörlerini de elimden geldiği kadar özetlemiş oldum. Evet, bu düzeltilemeyen faktörler bakın çok az arkadaşlar. Sarkoidoz sanki kaç tane gözüküyor? Çok nadir. Yok sistinüri, hiperoksari bunlar nadir ama obezite, hipertansiyon, tuz tüketimi, sigara içimi tonlarca. O zaman ne yapalım? Bunlar düzeltilebilir. El birliği verip bu eğitimlerle işte her doktor veya hastalarına eğitimler yapacak. Biz bu YouTube videoları, televizyonlarda bu abuk subuk böyle filmler, şeyler izleyeceklerini insanlar eğitici videolar yapılması lazım. Her doktor kendi hastasını en azından eğitmesi lazım. Veya hastane olarak, global olarak bunu bir devlet politikası haline getirmemiz lazım. Birçok insan bilmiyor bunu. Mesela biraz önce ne dedim? İdrar tutma. Taşı tetikliyor. Çok basit. Hemen ne yapalım o zaman? İnsanlar demek ki idrarını yapamıyor. Sorun oluyor. Hemen temizliğe dikkat edelim. Tuvaletlere dikkat edelim. Sayısını artıralım. Çok basit bir şey ama etkisi çok fazla. Bisiklet yolları yapalım. İnsanlar bisiklet sürsün. Hatta maaş bile bağlayın onlara. Sigara bırakan, sigara bıraktığınız zaman işte bilmem ne kadar maaşınıza zam yapacağım. Çünkü devletin cebinden çıkıyor arkadaşlar bu para. Diyelim ki bir hasta sigara içti, şey yaptı. Akciğerlerde tutulum oldu. Ne yapıyor? Para yine bizden çıkıyor. Hastaneye yatıyor. Koah oluyor, astım oluyor vesaire. Bunu bırakın onu, ölüm riski artıyor. Yoğun bakımlar vesaire. Bunlar kim ücretini kim ödüyor? Biz ödüyoruz yine. Bunu yapacağımıza sağlıklı yaşam, koruyucu hekimlik, yani altyapıya ağırlık verelim, daha güzel bir ortam olsun, insanlar huzur içinde yaşasın. Yani daha böyle pratik düşünmemiz lazım. Daha güzel, daha aydınlık. Bunun içinde hem beyniniz hem kalbiniz aydınlık ve nur gibi olması lazım ki bunu da yapabilirsiniz. Allah hepimize güzel ahlak versin, hepimize sağlık ve sıhhat versin. Hepinize geçmiş olsun. Son bir videomuz daha kaldı. Bunda da böbrek taşı olanlar nasıl beslenmesi lazım? Yaşam tarzında nelere dikkat etmeniz lazım? Bunları tek tek miligram miligram, işte ıspanak, pırasa, kabak bilmem nesi, gilaburu çayı, şu hepsini tek tek anlatacağım. Son video ve kapatıyoruz artık böbrek taşlarını. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.